Arkadaşlar, şu an dik bir yokuştan aşağı doğru iniyorum. Dik yokuştan aşağıya nasıl inilir bunu tarif edeceğim. Şimdi arabayı gördüğünüz gibi manuele aldım. dokuzuncu vites. Cruise kontrolü de altmışa sabitledim. beş kilometre ileri gidiyor. Ondan sonra kendisi gördüğünüz gibi frene basıyor. Ben şu şekilde göstereyim. Frene basmıyorum. Hiçbir şeye basmadan bu şekilde yokuş aşağı araba kendi kendine iniyor arkadaşlar. Yani merak edenler varsa yok dik bir yokuştan nasıl aşağı ineceğini bu videoyu izleyerek aynısını yapıp inebilirler arkadaşlar. Yani arabayı manuel vitese alıp dokuzuncu vitese getiriyoruz. altmış kilometre hızı ayarlayıp başka hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Merak edenler için öğretici bir video. Görüşmek üzere.